Herkese selamlar. Bugün size bir araçtan diğer bir araca takviye nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Çoğumuz biliyoruzdur ama burada bilinmeyen en büyük şey eksi kutup başını bulamamaları müşterilerimizin. Onun için sizlere onu anlatacağım. İhtiyacınız olan bir şey takviye kablosu. Kırmızı olanı artı kutup başına takıyoruz. Bakın aynı renk kırmızı, kafanız karışmasın. Bunu taktık. Şimdi diğer kırmızı ucu da alıp diğer arabanınkine takacağız. Bakın bu kırmızıyı da aldım, buraya takıyorum. Şu an artıları birbirine taktık. Şimdi sorun şu. Eksiği nereye takacağız? Bakın eksi kutup başı normalde burada. Takacak yer yok. Nereye takacağız bunu? Her arabada şase dediğimiz yani eksi için şu şekilde yerler vardır. Mesela bu arabanınki burada. Bu eksidir. Örnek veriyorum, siz bulamadığınız kendi aracınızda bunu alıp motorun herhangi bir yerindeki metal aksama takabilirsiniz. Mesela neresi olabilir? Bakın buraya tutturabilirsiniz. Şu demire tutturabilirsiniz. Veya motor kulağının buradaki cıvatalarına da tutturabilirsiniz. Eksiği buradan alabilirsiniz. Bu araç için ben buradan alacağım. Şimdi aynı misal bu arabada da var. Bunda da mesela eksi kutup başı arkada kalıyor. Yani şu arkaya bunu tutturma şansınız yok. Bunu da aynı şekilde ya buraya tutturabiliriz arkadaşlar ya da buradaki motor kulaklarını tutturabiliriz. Ya da bakın bu arabada da aynı şekilde şaseleme yeri var. Ya da buraya takabilirsiniz. Şimdi ben bilerek uzak çektim. Mesela kablolarımız yetişmedi, bir şey oldu. Ben aynı şekilde şuraya da tuttursam olur. Bu eksi için söylüyorum. Buraya da tuttursam, turbonun şu cıvatasına bile tuttursam bu şaseleme görevi görür. Eğer çalışmadığı halde aracı biraz bekletin. Muhakkak takviye yapacak aracın çalışması gerekiyor. Araba çalışırken diğer aracı bekleyin. Şöyle bir 5 dakika çalışsın, doldursun o diğer aracın aküsünü. Ondan sonra farları falan her şey kapalı bir şekilde marşa basın, aracınız çalışır. Bunu da sizlerle paylaşmış olayım. Önemli olan burada çok dikkat etmeniz gereken bir şey. Sakın artı yerine eksiği takmayın. Motorun beynine kadar hepsine zarar verebilirsiniz. Buna lütfen özen gösterelim. Arkadaşlar dipnot olarak şunu söylemek isterim. Mesela araç çalışmadıysa bakın aldığınız takviye kablolarında şu şekilde kalın bakır olması gerekiyor. Eğer sizin bakırınız ince ise aracı iletimini geçirmiyor olabilir. Bakın bu da mesela uygun yolu süpermarketlerde satılan bir kablo. Bakın ne kadar ince, görüyor musunuz? İçindeki bakır çok ince. Bundan dolayı akımı geçirmeyip aracınızı çalıştırmayabilir. Takviye kablosu alırken de şu şekilde muhakkak plastiği açın. İçindeki bakırın kalınlığına bakın, olur mu? Bu yani dış kabloyu kalın yapıyorlar. İçine çok az bakır koyuyorlar. Araç çalışmıyor. Muhakkak bu şekilde içini açın. Şuradaki bakıra bakın. Yani bu kalın olmak zorunda arkadaşlar. Dediğim gibi yani şu kabloyu kapkalın yapıyorlar. İçini bir açıyorsunuz. İçinde birkaç tane bakır koymuşlar. Bu da yeterli olmaz.